Şeytanın tuzaklarından bir tanesi de bir Müslüman Allah Azze ve Celle'nin yolunda mücadele ediyorsa onu o yolda geri çevirmek ve onun azmini kırmaktır. Gerek ehli yoluyla, gerek akrabaları, gerek arkadaşları yoluyla o kişiyi bu yoldan saptırmak ve onun mücadele ruhunu bitirmek ister. Yani şu konuşmaları çok duymuşsunuzdur. Ağrımayan başını ağrıtma. Diğer insanlar da Müslüman değil mi? Camiye gidip namaz kılan insanlar da Müslüman değil mi? Siz neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Niye ağrımayan başınızı ağrıtıyorsunuz konuşmalarına şahit olmuşsunuzdur. İşte bu aslında o kişilerin bizi düşündüğü için söyledikleri sözler değil. Bu sözler şeytan aleyhillanenin onların ağzıyla bizim mücadele azmimizi kırmak için kurduğu bir tuzaktır. Zamanında ilim ehlinden biri bir tane ağacı kesmek istiyor. Niye? İnsanlar o ağacın vesilesiyle Allah Azze ve Celle'ye şirk koştukları için. Bugün tasavvuf, tasavvuf ehlinin kabirlerde yaptıkları gibi. Diyor ki ben gidip o ağacı keseceğim. Yola çıkıyor. Yoldayken şeytan geliyor. Diyor ki ya sen neden o ağacı keseceksin? Git evinde otur, ibadetine bak. Sana ne insanların yaptıkları şeylerden? Her koyun kendi bacağından asılır diye o kişiyi geri çevirmeye, çevirmeye çalışıyor. Adam diyor ki hayır, vallahi ben o ağacı yerinden sökeceğim. Ben Allah'a şirk koşulmasına asla asla izin vermeyeceğim diyor. Ondan sonra adam ilerliyor, tam ağaca yaklaşacağı sırada şeytan aleyhillâne bir daha geliyor. Bak ehlini düşün. Bak sen gidersen, sen böyle bir şey yaparsan insanlar tarafından zulme uğrayacaksın. Karını düşün, çocuklarını düşün, onlara kim bakacak diye adamı geri çevirmeye başlıyor. Ve diyor ki sen git evinde otur, ben her gün gelip sana iki dinar para vereceğim. Adam kabul ediyor. Adam gidiyor evinde, ilk gün kalkıyor bakıyor ki iki dinar para. İkinci gün bakıyor iki dinar para. Üçüncü gün bakıyor yine iki dinar para. Dördüncü, dördüncü gün uyandığında bakıyor ki para yok. Ondan sonra diyor ki ben o ağacı yine keseceğim. Bu sefer yolda şeytan yine karşısına çıkıyor ve ikisi mücadeleye başlıyorlar. Ama bu sefer şeytan adamı alt ediyor. Şeytan adamı alt ediyor. Adam diyor ki, diyor ben iki defa seninle mücadele ettim ve bu mücadele esnasında sana karşı galibiyeti sağladım. Şimdi neden sen bana üstün geldin? Şeytan diyor ki sen ilkinde Allah rızası için yaptın. Hani Allah'ın rızasını, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yaptın. Ve ben seni, ben seni geçici kuruntularla bu yoldan vazgeçirdim. Şimdi ise sen dünyalık bir nimet için geldin. Artık sen bu işe muvaffak olamayacaksın. Yani bir kere ayağımız saptı mı Allah muhafaza, insanların sözlerinden dolayı Allah'ın dini için mücadele etmeyi terk ettiğimiz zaman Allah muhafaza, Allah Azze ve Celle eskisi gibi bizlere mücadele etmeyi nasip etmeyecektir.